Evet, sözümüzde durmaya devam ediyoruz ve bonus sorgulu olarak yapıştırmaya devam ediyoruz. En kral, en denemediğiniz, hiçbir yerde görmediğiniz deneme bonuslarının videolarını hazırlamaya. Evet dostlar, neredeyiz? Sheratonbet'teyiz. Sheratonbet'te sizlere özel çok güzel bir deneme bonusu var arkadaşlar. Siteyi tanımak için yeterli bir deneme bonusu olduğunu düşünüyorum. Deneme bonusu avcıları içinse temiz kelimesi yeterli olacaktır. Evet dostlar, hiç uzatmadan Sheratonbet'in promosyonlar bölümüne bakıyoruz. Sheratonbet'te sizlere tam tamına iki yüz yirmi iki T L'lik deneme bonusu var. İsterseniz bunu free spin olarak değerlendirin. İsterseniz de bunu free bet olarak istediğiniz bet markette değerlendirin bir kuponla. Kanalıma abone olursanız Sheratonbet gibi ve niceleri sizlere gelmeye devam eder. Kendinize iyi bakın adoslar. Seviyorum sizi.